Evet arkadaşlar, bugün Shopier ile nasıl para kazanabilirsiniz? Buna bakacağız. E, bunun için özel bir eğitim yaptık. Onu da aşağıda linkini paylaşacağım. Oradan gidip full detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. E, şimdi sadece giriş seviyede anlatacağız. E, Shopier dediğimiz e, site aslında bizim için e, bir sanal mağaza oluşturuyor. Yani dükkan oluşturuyor. Dükkan içinde de işte sizin kendi ürünlerinizi yerleştiriyorsunuz. Bu sayede bir link bağlantısı ile ödeme alabiliyorsunuz. Bu ödemeyi alırken de işte Shopier sizden belli bir e, hizmet bedeli alıyor. Ondan sonra çarşamba günleri de size ödemenizi yapıyor. E, isterseniz hemen başlayalım. Buradan ücretsiz üye ola basıp dükkanınızın ismini, e-posta adresinizi, telefonunuzu, şifrenizi girerek üye oluyorsunuz. Ardından hesaba giriş yaptığınız zaman şöyle bir sayfa gelecek. Hemen giriş yapalım. Şöyle bir e, sayfa gelecek. Bu ilk girişte sizin siparişleriniz listeleniyor. Aslında şu kısım gelmiş oluyor. E, burada bütün e, siparişleriniz listeleniyor. Ama bizim için önemli olan şeylerden biri ürün kısmı. Ama onun öncesinde dükkan yönetim kısımları var. Dükkan seçeneklerine bastığınız zaman burada dükkanınızın adı, başlığı, sloganı, adresi, işte dükkan bildirisi yer alıyor. Şu alttaki oran yerleri hiçbirini değiştirmenize gerek yok. Bunlar e, default olarak güzel geliyor aslında. Buradan dükkanı görüntüleye basıyoruz. Bakın şu anda benim e, yapmış olduğum şeylerin hepsi burada yazıyor. Bakın dükkan sloganı burada. Dükkanın başlığı şurası. E-posta adresimiz burada. Aynı şekilde dükkan bildirisi de burada gözüküyor. Burayı güzelce ayarladıktan sonra burada logo ayarları var. Bakın şu anda bizim logomuz şu şekilde gözüküyor. Bakın burada da böyle. Buraya istediğiniz bir logoyu yükleyebilirsiniz. Şuraya basarak bu şu anda şey, bunu kaldırarak buraya tıklıyorsunuz. Logonuzu seçebilirsiniz. Mesela bizim şeyimiz bu. Mesela logoyu değiştirsin. Bir bakalım nasıl gözükecek. Bakın işledi. Ya da ben F beş attığımda bakın burada logom değişti. Bundan sonra banner kısmımız var. Bakın şu arka kısım aslında. Buraya da banner ekleyebilirsiniz. Buradaki boyutu önemli. Aslında burası bakın şöyle bir yatay geliyor. E, dikey yapmayın. Dikey yaparsanız hepsi gözükmez. Bakın bizim yarısı gözükmüyor şu anda.
Onun dışında burada yapacağınız çok bir şey yok. Yazı tipini ayarlayabilirsiniz. Temanıza göre siyah veya beyaz ayarlayabiliyorsunuz. Yani şuradaki yazılar aslında değişiyor. Beyaz yaptığımda bakın beyaz oldu. Siyah yaptığımda siyah. Ondan sonra burada kategori ayarlarımız var. Burada kategoride neler oluyor? İşte ayakkabı, tişört, ondan sonra oyun, yazılım diye yazabilirsiniz. Buraya mesela yazılım dediniz. Yazılım diye eklediğiniz zaman buraya geliyor. Bunları ürün eklerken koyuyoruz. Aynı şekilde bir de varyasyonlar var. Varyasyonda ise mesela kıyafet satışını yapıyorsunuz. Burada bakın beden veya iki adet varyasyon dediğiniz zaman beden, ondan sonra işte farklı bir şey varsa onu yazarsınız. Ee, yani genelde bunlarda beden ve renk olur mesela. Renk eklersiniz. Ondan sonra buraya gelip bakın seçenek ekleme kısımları var. Burada seçenek ekleme ikide de renkler. Renklere de mesela siyah, mavi, yeşil dersiniz. Bunları daha sonra ürüne eklerken mesela bir kıyafet ekliyorsanız varyasyon olarak seçebiliyorsunuz. Onu da göstereceğiz şimdi. E, dükkan kısmında bu kadar. Bir de kargo ayarları kısmı var. Burada da e, kargonuz varsa bakın ücretsiz kargo, yurt dışına gönderim açık mı kapalı mı bunları yapıyorsunuz. Kargolama ücretleri var. Bu kargolama ücretlerini nereden alıyoruz derseniz hemen şuraya basıyoruz. Ücretlendirme diyoruz. Burada kargo ücretleri yazıyor. Burada sıfır ile bir kilo arasında e, fiyatlar değişiyor. Örnek hani bir kiloya kadar olan kargolarda otuz üç lira yetmiş kuruş M N G kargo oluyor. yirmi dokuz seksen P T T alıyor. Yurt içi de kırk doksan diye alıyor. Böyle gidiyor. Buradan inceleyebilirsiniz. Bu para sizden kesilecek arkadaşlar. Satış yaparken eğer fiziksel bir ürün gönderiyorsanız bunları koyun, kilonuza göre e, kargo ücretini almak zorundasınız karşı taraftan. Ondan sonra işlem ücretleri de var. Bakın beş bin T L'ye kadar yüzde beş komisyon alıyor. Artı elli kuruş alıyor. Yani bu nedir? yüz liralık bir ürün sattınız. yüzde beşlik bir şey alıyor. Yani beş lira alıyor. Üstüne bir de elli kuruş alıyor. Ne yapmış oluyor? yüzden beş çıkartıyorsun doksan beş. doksan dört buçuk lira sana kalmış oluyor buradan. Eğer bir kargonuz varsa bir kilo aralığında ise işte gönderdiğiniz kargo şeyine göre de mesela M N G ile gönderdiniz diyelim, otuz üç yetmişte çıkartacaksınız. Ona göre bir işlem yapmış oluyorsunuz. Yani üstüne bunları katarak işlem yapmanız lazım.
Onun dışında ürün ekleme nasıl yapılıyor? Bakın şurada ürün listeleme kısmında ürün görselini yükleyin diyor. Mesela örnek ben şimdi şunu ekleyeyim. Ürünün adını giriyorsunuz. Satış fiyatını giriyorsunuz. Mesela beş yüz diyorum. Burada T L olarak zaten sadece var. Stok adeti diyor. Bu girmek zorundasınız bunu. Stok adeti işte diyoruz ki bin tane satılsın bundan. Ürün açıklamalarını yazıyorsunuz. Sonra bakın burada kategori seçme yeri var. İsterseniz seçmeyebilirsiniz. Az önce eklemiştik ya yazılım diye. Mesela buradan seçebilirim. Aynı şekilde varyasyon kısmı. Bakın bu üründe varyasyonu seçtirebiliyorsunuz diyor. Mesela bedeni girdim. Böyle renki girdim. Burada da altındaki yazanlar da stok adetleri. Yani siyahtan kaç stok, maviden, yeşilden kaç stok diye gidiyor. Bunları da ayarlayabiliyorsunuz. Burada da ekstra özellik ekleyebilirsiniz. Mesela e, logo yoktur üründe. E, logo deyip mesela elli liraya logo eklettirebiliriz şeklinde buraya giriş yaptırabilirsiniz. Ondan sonra burada listeleme müşteriyle şey, e, iletişim kurmak için kullanabilirsiniz. Mesela buraya şunu diyoruz genellikle, adresinizi girin. Yani adam bunu satın alırken orada bir satın alma kısmı geliyor, işte ismini giriyor, soy ismini giriyor, yaşadığı şehri giriyor. En altta da böyle adresinizi girin diye bir yer açılıyor. Oraya da adresini giriyor. Ondan sonra diğer seçenekler var. Burada üründe indirim varsa seçip indirimli satış fiyatını yazabilirsiniz. Kargo ücreti var. Mesela burada dijital mi fiziksel mi? Fizikseli seçiyorsunuz eğer bir ürün satıyorsanız. Ondan sonra kargo ücretini mesela girebilirsiniz veya boş bırakabilirsiniz. Biz genelde burada satış fiyatını direkt kargo ücretini dahil ederiz. Çünkü şey olmasın. Kullanıcı alırken ekstra bir otuz lira kargo ücreti ödüyor gibi gözüktüğü zaman almak istemiyor ama kargo ücreti yokmuş gibi siz fiyata eklerseniz bunu anlamıyor. Yani sizin burada yapacağınız iş şu. otuz yedi doksan dokuz mesela. otuz yedi lira doksan dokuz kuruş tutuyor ya sıfır ile bir kilo arasında kargo ücreti. Bunu direkt ben buraya ekledim. E, bu şekilde yaptığınız zaman daha iyi oluyor. Bu şekilde direkt dijital ürünse de buradan dosya seçerek direkt ürünü tamamlattırabiliyorsunuz. Buradan ürünü satışa çıkar dediğiniz zaman otomatik size bir sayfa oluşturuyor. Bakın çıkartalım. Şöyle bir sayfa geldi. Gördüğünüz gibi. Ben buradan satın ala bastığım zaman bakın şurada adresinizi girin diyor. Ondan sonra bakın burada herhangi bir kargo ücreti gözükmedi. Ama ben gelip şurada bakın şimdi var olan üründen güncelle diyelim.
Kargo ücreti otuz yedi lira girseydim yani bana şöyle diyecekti. Satın al dedim. Bakın gördünüz mü? otuz yedi lira kargo ücreti çıkarttı burada. O yüzden direkt e, ana tutarın üstüne ekleyin. Daha mantıklı. Burada kargo ücreti yazmasının hiçbir önemi yok. Ama isteyen böyle de yapabilir. Ondan sonra üründe indirim var derseniz mesela indirimli satış fiyatı. Mesela normalde bu beş yüz liraydı ya. beş yüz otuz yedi lira. Ben beş yüz diyorum mesela. Ondan sonra şuradan tekrar gidelim ürünümüze. Bakın şu anda yüzde yedilik bir indirim var dedi direkt. Hatta kendi şeyimizden gösterebiliriz. Bakın. Şurada gördüğünüz gibi gözüküyor. Bu şekilde e, ürününüzü ekleyebiliyorsunuz. Burada bazı güzel modüller var. Şu ürünü bir kaldırayım ben. Şurada entegrasyonlarda uygulamalar var. Mesela dijital ürün teslimatını ben buradan eklemişim. Burada uygulama ekle diyorsunuz. Bakın burada çoklu ürün, dijital ürün, ondan sonra minimum sipariş tutarı, sepetlerdeki mesela minimum sipariş tutarını buradan ekleyip belirleyebiliyorsunuz. Ondan sonra bu ürünleri beğenebilirsiniz diye bir alan var. Bu nedir? Mesela benim şurada bakın şuna giriyorum. En aşağıda bakın bu ürünü beğenebilirsiniz diye diğer ürünlerimi gösteriyor burada. Bu eklenti sayesinde güzel oluyor. Ondan sonra trend olanlarda bakın stok bildirimi, müşterilere direkt e, mail filan atıyor. Burada video eklemek için ayrı bir eklenti var. Mesela buna tıklayıp uygulama ekle diyorsunuz. Buradan bakın uygulamayı kur diyorsunuz. Ardından uygulama kuruluyor. Bakın burada diyor ki uygulama kura tıklayarak etkinleştirin. Shopier hesabınıza ürün listeleme güncellemede bir dakika ürün videosu ekleyebilirsiniz diyor. Yatay veya dikey var. Yani diyor ki bana git diyor ürün listelemeye. Bakın gördünüz mü, buraya video alanı geldi. Yani artık benim kullanıcılarım şuraya girdiği zaman ben video yüklersem otomatik olarak e, o videoyu şey yapacaktır, izleyecekler. Ama kısa video olması lazım. Çünkü şöyle bir gelin göstereyim. Bakın dikey videolarda şu bir dakika en fazla olabilir diyor. Çünkü e, bunlar sunucuyu yoran şeyler olduğu için fazla şey almıyorlar. E, dosya boyutu yüksek olduğu an kesinlikle yükleme yapamazsınız. O yüzden e, kısa video çekmeniz lazım.
Onun dışında buradaki uygulamaları inceleyebilirsiniz. Gerçekten güzel şeyler var. Zaten e, şununla da ürünlerinizin kaç kişi tıkladığını, kaç kişi geldiğini şey yapabilirsiniz. Mesela bu çok iyi bir şey. Stok bittiğinde bakın bu ürün stok şey yapmıştır. Burada e-posta adresini giriyor. Ondan sonra kişiye şu şekil bir mail gidiyor. Bunu da kurabilirsiniz.